Muhtar, bu tarafa aşağı doğru gidin. Aşağı doğru gidin, misafirlerimiz buraya gidin. وارحم شملنا واحفظ شملنا تحت لواء لا.
Hayla getirler, ile getirler.
واجعلنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا.
Tabii bu menfur olay sonrasında bir seneye yakındır. Bölgenin önde gelenleri, özellikle şeyhimizin riyasetinde bu sulhun gerçekleşmesi için elimizden gelen gayretleri sarf etmeye çalıştık. Sağ olsunlar, hala memleketimizde gerçekten, gerçekten akil insanlarımız var. Bu konuda duyarlı entelektüellerimiz var. Bu konuda duyarlı sulhun, barışın bu bölgede tesisi için çalışan büyüklerimiz var. Umarız bu bölgede bu olaylar bir daha yaşanmaz. Yaşansa da bir an önce inşallah sulha tebdil eder diye düşünüyoruz. Onun dışında bu barışa katkısı olan herkesten Allah razı olsun.
Bu olay bir yılı dolmadan böyle barışla bitmesine hepimiz sevindik. Biz istiyoruz ki bu gibi kan davaları uzanmadan, büyümeden çözülsün. Gerçekten bir gün gördünüz, güzel bu mübarek camide Kur'an-ı Kerim'in altında geçirdiği iki tarafı inşallah bundan sonra en ufak bir sıkıntı olmaz. İki aile için de teşekkür ediyorum. Bu barışa katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bölgemizdeki kan davaları bundan sonra böyle uzun süreler kalmadan en yakın sürelerde gayretle bu kan davalarının barışını yapmaktır. Onun için inşallah diğer bölgemizde kalan kan davalarını da bu şekilde çözmeye uğraşacağız.